Evet arkadaşlar kanalıma abone olun, like atın. Videoyu durdurup hemen geliyorum. Bir dakika, videoyu nasıl kapatacağım? Arkadaşlar kanalıma abone olun. Kızım ben sana artık koyayım mı bilmiyorum. Nasıl ya? Bak tahmin etmişim agam. Bu sınıfın en... Şimdi sınıfın en tembeli. Evladım. Aa, aferin lan Hüseyin. Evladım başarıyorsun ya. Sen tembel olduğun sürece Mehmet. Var ya şu arkadaşının da aferin. Aferin lan ikinize. Mehmet ve Mahmut. Helal olsun lan koçlarım. Helal olsun lan. Bir boku bile beceriyorsunuz artık. Aa, videoyu durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar, bugün sınav kontrol edeceğiz. Haydi bakalım. Kızım. Oo, Mehmet Hüseyin. Hüseyin. Görüyorum evladım. Başka kim kopya çekecek? Aferin kızım. Aha, yakaladım tembeli. Yakaladık. Git lan, geçen bile kopya çekiyorsun. Evladım sen sınıfın iyisi olmuş. Sana biliyorsun ha. Oha, Hüseyin Muhittin mi? Muhittin. Ulan Mahmut. Kızım. Aa, arkadaşı yok. Git lan. Allah'ım yarabbim, arkadaşımdan kopya çekiyor. Aha, kızı yakaladım. Aga yakalamıyoruz. Arkadaşından kopya çekiyor lan. Lan sizden bir adam bile olmaz ya. Arkadaşlar kanalıma abone olun, like atın. Bildirimleri açın. Arkadaşlar kanalıma abone olun, like atın, bildirimleri açın. Manyak. Kopya. Kopya gördüm evladım, arkadaşımdan kopya çekmiyorsun. Oha manyak. Aa. Kız kendisinden kopya çekiyor. <laughs> Maymun arkadaşından çekiyor. Manyak. Arkadaşlar kanalıma abone olun, like atın, bildirimleri. Arkadaşlar kanalıma abone olun, like atın, bildirimleri açın. Kızım.
Haydi lan. Arkadaşlar kanalıma abone olun, like atın, bildirimleri. Evet arkadaşlar kanalıma abone olun. Ve şunların sınavlarını kontrol edelim. Yanlış evladım. Oha, bu kadar tembel mi lan bu sınıf? Ulan sana gösterirdim ben. Yanlış evladım. Bu yanlış. Bu da yanlış. Bu sınıf gerçekten tembel. Arkadaşlar kanalıma abone olun, like atın, bildirimleri açın. Bu sınıf tembel deyin ya. Doğru kızım. Ana yanlış yaptık ya. Arkadaşlar kanalıma abone olun, like atın, bildirimleri açın. Ağlıyorum. Ne oluyor ya? Bug'a girdi oyun birden. Arkadaşlar ben videoyu durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar teneffüsteyiz. Bakayım kızım. Epe. Müdürün odasına. Bakayım evladım, sen yaramazlık yapma bari. Git lan müdürün odasına. Allah'ım yarabbim. Git lan. Allah'ım yarabbim ya. Çok kızacağım illa. Arkadaşlar kanalıma abone olun, like atın, bildirimler açın. Hemen taktiğimiz var. Yakışıklı taktik. Ve Wi-Fi kapatıyorum. U, U, A. Arkadaşlar kanalıma abone olun, like atın, bildirim. Arkadaşlar kanalıma abone olun, like atın, bildirimleri açın.
Evet arkadaşlar, soru. Arkadaşlar kanalıma abone olun, like atın, bildirimleri açın. Bak bu sınıfta iki kişi alda kaldırmıyor. Yanlış evladım, otur. Aferin benim sinime. Happy. Evladım, sen beni delirtecek misin? Gideceğim mi? Sana cevap vermiyorum. Sen bana yanlış mı? Kalemi. Yanlış evladım. Sen bana Türkçe mi konuşuyorsun? Bambu mu? Olabilir. Aferin benim evladım be. Aferin be benim koçuma. Arkadaşlar videoyu durdurup geliyorum. Arkadaşlar kanalıma abone olun, like atın, bildirimleri açın. Bak sana hiç cevap vermeyeceğim. Şu arkadaki dünyanın en akıllı öğrenci. Manyak. Arkadaşlar kanalıma abone olun, like atın, bildirimleri açın. Agam. Öldürürüm seni Mehmet. Ay pardon. Murat. Allah'ım yarabbim. Bana yanlış cevabı öğretiyor bu çocuk. Yanlış. Doğru muydu? <laughs> Agam ağlıyor öğretmen ya. Yazık. Arkadaşlar kanalıma abone olun, like atın, bildirimleri açın. Tamam, ben videoyu durdurup geleyim. Beni seviyor musun dostum? Görüşürüz. Sizle tekrar görüşeceğim. Bay bay.